Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü güncel enerjimizde arkadaşlarım ne yapıyoruz? Aklımızdaki kişinin bizler hakkındaki düşünceleri ne? Sorular soracağız. Seviyor musun? Özlüyor musun? Şu anki ruh halinde ben nasıl bir konumdayım? Ne hissediyorsun? Nasıl adım atacaksın? Bunlarla alakalı net net açılımlar yapacağız. Yapmanız gerekenler arkadaşlarım, abone olup tüm bildirimleri tıklamanız ve benden her daim haberdar olmanız olacak. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım olursa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi aklımızdaki kişi hakkımda ne düşünüyorsun? Benimle ilgili neler düşünüyorsan bana tek tek yansıtır mısın? Düşünce enerjisini bana söyler misin? Neler düşünüyorsun? Nasıl adım atacaksın? Hemen üzerine düşünce kartlarını da açalım. Aklımızdaki kişi hakkımızda neler düşünüyormuş? Bakalım arkadaşlar. Seninle bir tartışma yaşadık. Bu tartışmadan dolayı sıkıntılar da beraberinde geldi. Etrafımızdaki insanlar bir takım problemler de yaşattı bize. Ama sen benim son limanımsın. Ne kadar tartışma yaşasak da, ne kadar seninle alakalı kavgalarımız da olsa da dönüp dolaşacağım yer senin yanın. Evet, sana bir takım yalanlar var aramızda. Bu ilişkide bir takım yalanlar ortaya çıktı, bir şeyler ortaya çıktı. Ama bu durum hoş bir durum değildi. Benim açımdan, bilakis senin açından. Yani yalanla alakalı bir takım problemler yaşamışsınız arkadaşlar. Ama ben seni gerçekten şu anki hissimle, sevgimle, düşüncemle gerçekten çok büyük sevgi besliyorum. Biz seninle birlikteyken şu anda birlikte olabilirsiniz. Uyum içerisindeydik ve sen benim uyumlu olan bir parçamdın diyen bir aklınızdaki kişi. Evet diyor, ben paraya çok önem veren bir karakter olabilirim. Paraya önem veren bir insanım. Ama benim şu anki ruh halimde yoğunluk enerjiler çok fazla, çalışmayla alakalı, çalışma hayatıyla alakalı bir takım problemleri olan bir karakter. O yüzden çok kaygılıyım. Ama sana bu yol, mesela aranızda yol mesafesi olabilir. Ne kadar çok parasal problemler ya da iş konularla alakalı yoğun süreçler geçirsem de evet kesinlikle ben seninle alakalı bu yola gireceğim ya da sana bir adım atacağım ya da bu yola geleceğim. Evet, şu an kaygılıyım. Bilakis Bir takım yalanlar atmış size ya da sizin ona attığınız yalanların kaygısı çalıştırdığını söyledi. Yıkık dökük geçmiş enerjiler var. Arada bir anne faktörü ya da abla faktörü, başka bir kara kedi, aranıza giren başka bir dişil enerji olmuş arkadaşlar. Çocukları olan bir kadın eylemi dedi. Yıkılan enerjiler dedi. O yüzden dedi bir takım problemlerle karşı karşıya kaldığım için dedi yine seninle iletişim içerisindeyim. Ama ara bozan, bir takım problemler yaşatan olaylar oldu. O yüzden dedi sıkıntılar yaşadık seninle birlikteyken diyen bir aklınızdaki kişi. Peki özlüyor musun, seviyor musun? Adım atacak mısın? Nasıl bir durum içerisindesin? Nasıl bir durumlardasın diyelim. Açalım şöyle. Nasıl bir durumlardasın? Adım atacak mısın aklınızdaki kişi? Arkadaşlar hep bana anne enerjilerinden bahsediyor aklınızdaki kişi. Siz bir anne olabilirsiniz ya da aklınızdaki kişi anne olabilir. Ya da kendi annesiyle alakalı büyük sıkıntılar yaşayan bir karakter olabilir. Ya da çocukları olan bir kadınla alakalı problemler yaşadığı için şu an için bir bitiş enerjisi olduğunu söyledi bana kendisi. Hemen şöyle bakalım. Evet diyor, sen benim kadınımsın ya da sen benim erilimsin, dişilimsin diyelim. Aydınlanma enerjisi de ben sana kesinlikle de bir konu hakkında bu olayları, bu durumumu aydınlatmak istiyorum, anlatmak istiyorum. Senin yanında gerçekten çok şefkatliyim, sen bana tüm şefkatini verdin. O yüzden seni öyle bir özlüyorum ki sen bile anlamazsın. Uyum içerisindeyiz. Aramızda yaş farkı, durum farkı, aramızda bir takım farklar olsa da diyor, ben yine seni çok özlüyorum diyen bir aklınızda kişi var arkadaşlarım. Evet, dönemsel senden kaçıyorum, sana arkamı dönmek zorundaydım. Çünkü araya giren anne enerjisinden kaynaklı bir takım problemler yaşadık. Önümde blokajlar, engeller var. O yüzden yakalanmaktan çok korktum. Bir yakalanma, yani sizi bir takım olaylardan gizlediği için bir şeylerin ortaya çıkmasından kaygı bulan, korkan, kendisinde kendi önünde engelleri olan ve bununla savaşan bir aklınızdaki kişi olduğunu söylüyorum. Bitti bitti enerjisinde. Evet diyor, biz bitmiş olabiliriz ama ben diyor seni özlemekten, ayrılık yaşayan arkadaşlarım için söylüyorum. Aramızda fark, yani yaş farkı olabilir.
Mevki farkı olabilir, mezhep farkı olabilir. Ama yine de diyor, ben diyor seni özlemekten asla vazgeçmiyorum. Seni hala da özlüyorum. Sana karşı senin şefkatin inan ki hiç kimsede yok ve bulamadım diyen, evet benim bir takım yakalanmaklardan ya da bir şeyleri ortaya çıkmasından büyük korkularım var. Dönemsel senden o yüzden kaçış enerjisindeyim. Ama yine de sana bir adım atacağım, sana geleceğim, seninle konuşacağım. Çünkü seni öyle çok özledim ki diyen bir aklınızdaki kişinin güncel düşünce eylemleri mevcut arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve düşüncesinde şu var. Yani sen de beni özledin mi? Soruya soruyla cevap veriyor. Bitirdik ama sen benim hatalarım var. Hatasının farkında, blokajlarının farkında, yaptığı söylemlerin, hakaretlerin farkında, bilincinde ve diyor ki ben diyor sana arkamı döndüm ama sen benim bu hareketlerime nazaran beni seviyor musun, düşünüyor musun? Çünkü bir başkası olsa nefret ederdi gibi. Hadi bakalım. Nasıl adım atacaksın? Gelişin nasıl olacak? Rahatlayacak mısın? Yani bizi rahatlatacak nasıl bir pişman olacak mısın? Gelişin nasıl olacak? Gelecek tekrar gidecek misin? Bu ilişki nasıl sonuçlanacak? Bize tam detayını verir misin? Bu ilişki nasıl oluşacak? Nasıl son bulacak? Ya da nasıl bir adım atacaksın? Senden şans isteyeceğim. İkinci baharıma gideceğim seninle. Bazı konularda tüm benliğimle senin olduğumun farkına vardım. Yani teslim olacağım. Hatamın farkına varacağım. Sana karşı senin haklı olduğunun bilincindeyim. Duygusal boşluklar ve düşünce döngümde, rüyalarımda, telepatik olarak aklımdasın, düşüncelerimdesin. Yani ben diyor seni her konuda gerçek anlamda çok istedim, sevdim. Etrafımızda diyor geçmişteki bir takım problemler yaşadık, düşman olarak görebilirsin beni. Ama ben senin düşmanın değilim. Sadece burada kendi işinin patronu, sıkıntıları baba olan bir karakter ise sanki durumuyla alakalı bir çare aradığını, bu çaresizlikten dolayı mücadele etme enerjisinde bulunmasına rağmen nasıl bir işlev, nasıl bir hareket, nasıl bir döngüsel çalışma yapacağını bilemeyen bir karakter. Ama kaderimde seni gerçekten çok istiyorum. Bunun için de mücadele edeceğim tüm benliğimle diyen ve önümde 3 engel var. Bu engelleri açtıktan sonra tüm kalbimle, tüm masumiyet enerjilerimle, tüm samimi boyutlarla sana geleceğim diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlarım. Bakın ben burada şunu İmgelersem, bazı arkadaşlarımızın büyük bir ihtimal bir hanesi var. Belki yuvası var, belki hayatında başka bir dişil enerji var ya da eril enerji var. O yüzden çok kararsız bir karmik enerjinin içerisinde ve durumuyla alakalı arafta kalan bir karakter. Ve sizden net bir adım göremediği için ya da bu kendindeki o cesareti göremediği için bir takım etrafındaki düşmanların oluşu, bir takım problemlerin oluşu söz konusu olduğu için problemler gündeme geldiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Ama ki olumsuzluklar yaşasanız da, bir takım problemlerle karşı karşıya kalsanız da bir şey var. Hani yuva enerjisi. Yani ben diyor sana öyle bir geleceğim ki diyor. İkinci baharla geleceğim. İkinci bahar nedir? Belki daha önce bir evlilik yapmıştır. İkinci evliliği olacaksınızdır. Ya da sizin yüzük atmıştır, nişan atmıştır. Siz onun ikinci şansı, ikinci baharı olacaksınızdır. Ya da ikinci bir denemeye tekrar karar vereceksinizdir. Yuva enerjiniz varsa bir hata yapmıştır, araya üçüncü kişiler girmiştir. Ve bu bir takım olaylar ortaya çıkmıştır ve bir takım blokajlar ve duygusal ayrılıklara gitmiş olabilirsiniz. Ama yine de bu durumu düzeltme, toparlama enerjisinde bulunacak ve bir şekilde olumsuzluklar, yani bakın basiretsizlikleri var hayat enerjisinde, iş konuları olsun, hayatındaki insanlarla alakalı olsun. Hani bunu diyor nasıl toparlayacağım? Yani bir sıkıntı gelir, hepsi aynı anda mı gelir? Yani bu benim üzerimdeki bu sıkıntı neden böyle? Yani hiç olumlu bir şey olmaz mı bir insanın hayat enerjisinde diyen bir aklınızdaki kişi var şu anki enerjisinde. Bir takım takıntıları var ve olumsuz düşündüğü bir takım insanlar var. Aranızda düşmanlar var. Yani bu ilişkiyi gerçek anlamda istemeyen, onun ailesinden, sizin ailenizden, sosyal çevrenizden, arkadaş ortamlarından bir takım blokajlar ve engeller girdiği için arada kalan, arafta kalan ve ne yapacağını bilemeyen bir aklınızdaki kişinin olduğunu söyleyebilirim arkadaşlarım. Ama bir takım yaptığı hataların farkına varıp utanç enerjisiyle ve dostane vurgularıyla ve teslimiyet, yani haklısın, ben yanlış yaptım, hatalıyım, affet eyleminde sizin kapınıza geleceğini söyleyebilirim. Peki, güncel enerjilerinizi verelim. Şöyle bakalım. Durumsal vurgular, bu ilişkinin enerjisini anlatalım. İletişim. Ben diyor seni aramak istiyorum, seninle bağ kurmak istiyorum, seninle iletişime geçmek istiyorum. Şu an öyle bir sıkıntılı vurgulardayım ki, o kadar çıkmazın içerisindeyim ki, bütün sorunlar üst üste geliyor ve burada bir hastane ve hapishane ile alakalı bir takım kapalı alan enerjilerinde daraldığını ve bunaldığını ve psikolojik olarak çok büyük sıkıntılar çektiğini Evet, sen benim yanıma bakaraktan, benim döngüme bakaraktan çok güçlü bir karaktersin. Senin yerinde ben olsaydım ya da zaten şu anki enerjimde de anlayabilirsin. Çok büyük sıkıntılar yaşıyorum, olumsuzluklar yaşıyorum. Sanki öyle bir güç var ki sende, seni bana çeken, seninle bir bağ kurmak isteyen iletişim, yani senin sesin, tonun, iletişimin bana apayrı geliyor sanki her döngüde diyen bir aklınızdaki kişi. Ailesel bir takım problemlerimizden kaynaklı sana arkamı dönmek durumunda kaldım. Problemler yaşıyorum ama hayatıma mucize enerjiler olacağına da inanıyorum. Senin hakkında bu zamana kadar çok güzel düşünceler besledim. Evet, benim enerjim şu şekilde ön planda olmak isteyişim, kendimi gösterme çabalarım çok fazlaydı. Bunun da farkındayım. Ama çok büyük tökezlemeler yaşadım. Bir takım ortam, bir takım durumlar, bir takım sağlık problemleri, bir takım ailesel problemler hepsi üst üstüne geldi. Bunun üstüne iş konuları da ardı ardına gelince yani gerçekten çok büyük tökezlemeler yaşadım. Hem senin boyutunda hem kendi enerjimle alakalı sıkıntılar yaşayan bir karakterim diyen bir aklınızdaki kişi var. Yakında bir doğum günü, mesela bu ne olabilir? Yengeç burcu, Boğa burcu, pardon Yengeç burcu, İkizler Burcu diyelim biz buna. Geçmiş, yakın geçmiş enerjilerde İkizler Burcu, Yengeç Burcu, aynı zamanda da Aslan Burcu enerjilerinde olan arkadaşlarımızın bir kutlama eylemlerinde büyük tökezlemeler, büyük sıkıntılar yaşayacağını göstergeci ve yurt dışı bağlantısı olan, yurt dışına gelme isteği, gitme isteği ya da yurt dışı başka şehir enerjisi, aranızdaki yol mesafeleri, bunları aşmak istemesi ve bulunduğu ortamla alakalı bir kutlama enerjisi. Bu düğün olur, nişan olur, doğum günü olur. Bu kutlamadan sonra diyor kesinlikle diyor ben diyor o yola geleceğim, sana döneceğim diyen aklınızdaki kişi var. Ve aydınlanacaksınız. Bu ilişki öyle güzel sonuçlanacak ki özellikle Temmuz ayı, yani önümüzdeki ay enerjileri arkadaşlarım, yeni ay diyelim biz buna. Yeni farkındalıklar, yeni güzellikler gelecek arkadaşlar. Özellikle Aslan Burcu ve Yengeç Burcu arkadaşlarımızın yine burada böyle arada Boğa da yüzünü göstermiş durumda ama biraz yorgunluk eylemleri var Boğa'da. Ama ki şöyle söyleyeyim, evlilik enerjileri var. Bir teklif bekliyorsanız, bir evlilik enerjisi ya da bu yuva kurma eylemlerine gitmek istiyorsanız, belki ikinizin de farklı hayatları var, farklı dünyalardasınız, farklı şehirlerdesiniz. Ya da ikinci bir şans eylemlerine gitmek istiyorsunuz. Kesinlikle bu enerjiniz aydınlanacak. Evliliğiniz belki devam edecek. Sıkıntıları aydınlatacaksınız, netlik kazandıracaksınız. Ya da bir teklif bekliyorsanız aklınızdaki kişiden kesinlikle bu teklif gelecek. İkinci bahara gidecek ya da evlilik teklifleri alacakmışsınız arkadaşlarım. Şimdi Şuradan onun üzerine yine kart açmak istiyorum. Kendinizi evet kavuşacaksınız. Mutlaka bir fark, dünya, şehir farkı, ülke farkı var ise, yol mesafeniz var ise ve görüşmeleriniz çok kısıtlı ve az ise kesinlikle tekrardan bir kavuşma eylemlerine girecek misiniz? Belki geçmişinizdeki kişi, belki unutamadığınız kişi, kesinlikle farklı şehirlerde, farklı dünyalarda, farklı hayatlarda olabilirsiniz. Ama birbirinize karşı özlemin, sevginin hiç bitmediğini ve hala da kavuşma eylemlerinizi hayal ettiğinizi ve unutamadığını ve sizinle alakalı ben diyor seni dünyama almak, seninle tekrar görüşmek ve sana kavuşmak istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi. Evlilik enerjilerinde iseniz arkadaşlarım, bazı konularda yalnızlığa itiliyorsunuz, uçurumun kenarında olduğunuzu, sıkıntılar çektiğinizi, bu evlilik enerjilerinizde bir takım problemlerle karşı karşıya kalmış olabilirsiniz ama yani artık hani gidilecek bir yol yok. Artık yolun sonuna geldik. Ne yapacağız? Ya biz buradan biteceğiz ya da devam edeceğiz. Ama yolumuz bitti. Yolun sonuna geldik. Bir takım problemlerle de karşılaştık. Ya biz buradan hani yol bitişinde yolumuza devam edersek buradan ya boğuluruz ya tamamen güzel olan her şeyimizi kaybederiz enerjisindesiniz. Büyük bir ihtimal burada arkadaşlarım evliliğinizle alakalı bir takım sıkıntılar yaşıyorsunuz ya da sıkıntılı süreçlerden geçiyorsunuz. Bunları aşacaksınız ama birazcık zamana ihtiyacınız var. Derin konulara çok fazla girmenizi istemiyorum ya da çok fazla düşünerek düşünerek kendi zihninizi yormanızı istemiyorum. Biraz aydınlığa bırakın. Düşüncelerinizi, hayallerinizde biraz aydınlatın olayları. Ne istediğinizi, ne düşündüğünüzü, kalbinizden geçen ilk iç sesiniz var ya, o bize en doğru cevabı vereceğini de söylemek istiyorum. Sıkıntılarınızı aydınlatacaksınız tez vakitte demek istiyorum. Evet, ben aydınlanmak, yolumu görmek, yalnızlıktan kurtulmak istiyorum diyen arkadaşlarımız. Yani şöyle söyleyeyim, kendiniz belki de evli, yani şöyle hayatınızda biri var ama çok böyle belirsiz bir ilişki içerisindesinizdir. Yalnızlık enerjilerindesinizdir. Artık Temmuz ayından sonra böyle bu güzel vakit geçirme, güzel planlar yapma, ilişkinizde daha canlanma gibi durumlar söz konusu olacak ve yalnızlıktan çıkacaksınız. Çünkü böyle var mı yok mu, yok mu var mı, ne hissediyor, ne düşünüyor, çok belirsiz bir ikilemde kalmışsınız ya da aramıyor, sormuyor gibi durumlar içerisindesiniz ama kesinlikle bu yalnızlığa son verecek ve o düşüncelerinizden arınacak ve güzel yolculuklar, planlar yapacakmışsınız.
Evlilik enerjileri, teklif, dünyalarınızı birleştirme. Yani şöyle, hayatınızdaki kişi şu an hayatınızdayken benimle hakkımda ne düşünüyor? Evlilik düşünüyor mu? Evet arkadaşlar, sevdiğiniz kişi yanınızdaysa sizinle alakalı güzel planları var. Evlilikle alakalı bir yüzük var elinde. Yani ya da adım atacak artık, ben diyor seninle ciddi bir bağ kurmak istiyorum. Birlikte olmak istiyorum. Dünyamı birleştirmek istiyorum. Aynı çatının altında kalmak istiyorum eylemlerinle size adım atacağını söyleyebilirim arkadaşlarım. Bu şekilde izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.